Koca Osmanlı, koca Osmanlı övünüyorlar ya, Osmanlı, Osmanlı, Osmanlı. Bir kilo şeker üretemeyen Osmanlı. Bir kilo. O bir kilo şekeri neresi üretti? Uşak. bin dokuz yüz yirmi altıda.
C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun Osmanlı İmparatorluğu'nu bir kilo şeker üretememekten aciz olarak nitelemesi tepki çekti.
Yani Osmanlı sanayini küçümsemek gerçekten eğer kötü niyetten kaynaklanmıyorsa bilgisizlikten kaynaklanıyor diyebilirim.
Şeker üretimhaneleri, fabrikaları yoktu demek abesle iştigalden başka bir şey değil.
Osmanlı döneminde topraklarımızda şeker fabrikası yoktu, evet. Ancak sınırları üç kıtaya ulaşmış imparatorlukta şeker üretimi atölyelerde yapılıyordu.
Erzurum'dan Edirne'ye kadar, Yemen'den e, Trabzon'a kadar şeker üretiminin mevcut olduğunu biliyoruz.
Ve imalathane noktasında sadece Nil Nehri o gün Mısır Osmanlı toprağıydı.
Tarihçi Talha Uğurluel, sarayda helvahane kurduran Osmanlı'nın lokum, akide şekeri, şerbetlerin yanı sıra türlü türlü şekerlemelerin yer aldığı tatlı kültürüne sahip olduğuna dikkat çekti.
Dünyada bilinen ilk yumuşak şeker, hani jelibonlar falan var ya, bu Osmanlı Devleti'nde üretiliyor. Ve ilk kez yumuşak şeker adı lokum. Böyle bir topluluğun fabrikalarının, üretimhanelerinin, imalathanelerinin olmaması söz konusu değil.
Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Teyfur Erdoğdu, şeker üretimi bir yana iktisadi açıdan bütüne bakıldığında bin sekiz yüz elli altıdan sonra Osmanlı İmparatorluğu'ndaki sanayi atılımlarının göz kamaştırıcı boyutta olduğunu söyledi.
Tophaneden bahsedebiliyoruz, tersaneden bahsedebiliyoruz, baruthaneden bahsedebiliyoruz. Bunlar ağır sanayi Osmanlı'nın. Halı bir Osmanlı markasıdır. E, porselenler birer Osmanlı markasıdır. Beykoz olsun, e, Yıldız olsun. bin dokuz yüz altmışlarda ancak Türkiye Cumhuriyeti dış ticaret hacminde Osmanlı'nın son dönemini yakalayabildi.
Teyfur Erdoğdu, Osmanlı tarihi ve Cumhuriyet tarihi diye tarihimizi ayrıştırmanın son derece yersiz olduğunu belirtti.
Türkiye Cumhuriyeti bir şeriat devleti olarak kuruldu. Yaklaşık beş sene sonra işler tersine dönmeye başladı birinci meclisten sonra. Osmanlı da bizim geçmişimiz, Cumhuriyet'in e, başındaki gelişmeler de bizim geçmişimiz. Belki Cumhuriyet Halk Fırkası reddi miras yaptı Osmanlı'yı ama biz yapmıyoruz. Bu önemli.